Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme ellif beyne kulubina ve aslih zâte beynina ve ehdina sübüle's-selâm ve neccina minez-zulümâti ilen-nur ve cennibnel fevâhişe mâ zahara minhâ ve mâ batan ve barik lena fî esma'ina ve ebsârina ve kulûbina ve ezvâcina ve zürriyyâtina ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvâbur rahim. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiyeh ve husnel hatimeh ve ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve evladen saliha ve ahlakan cemile ve umran tavila ve şifaen min kulli dâin ve sakam. Allahümme ahşurna fi zümratis salihin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti Habibike ve Rasulikel kerim. Vafanna ya Kerim. Vafanna ya Rahim. واغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وأدخلنا الجنة بحرمة القرآن. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين وأخرج المؤمنين من بينهم سالمين غانمين. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbena, şu mübarek seher vaktinde ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Hazreti Eyyub el-Ensari Hazretlerinin huzurunda, İlahi ya Rabbi onun yanı başında, senin huzurunda ellerimizi sana açtık. Dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Sana dua ediyoruz, yakarıyoruz. Şu anda Filistin'de, Gazze'de mazlum duruma düşmüş masum kardeşlerimiz var. İşgalci İsrail'in zulmü altında inim inim inleyen kardeşlerimiz var. Onlara yardım eyle ya Rabbi. Gassar isminin tecellisiyle yardım eyle ya Rabbi. Vefat eden, şehit olan kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Yaralanmış binlerce kardeşimiz var. Onlara acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Acil şifaları ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, zalimin zulmünden en kısa zamanda kurtulmalarını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Müslümanlara vahdet nasip eyle ya Rabbi. Birlik beraberlik içerisinde hareket ederek zalimlere, düşmanlara karşı zafer kazanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Müslümanlara yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi. Onlara tuzak kurmak isteyenlerin tuzaklarını, hilelerini kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen buyuruyorsun. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurdular ama Allah onların tuzaklarını bozucudur. İlahi ya Rabbi, tuzaklarını bütün dünyada Müslümanlar için tuzak kurmuş olan dahili ve harici bütün hainlerin bu tuzaklarını kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, ezanımızı, bayrağımızı ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Vatanımıza, milletimize, devletimize, ezanımıza, bayrağımıza sahip çıkmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her zaman zalimin karşısında olmuş, mazlumun yanında yer almış milletimizi, şanlı ordumuzu, peygamber ocağı şanlı ordumuzu, her bir Muhammed anlamına gelen Mehmetçiğimizi karada, havada, denizde, sınırlarımızın içerisinde ve sınırlarımızın ötesinde her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, vatan savunmasında hainlerle, terör odaklarıyla mücadele ederken yine sınırlarımızın içinde ya da ötesinde fedai can eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Gazilerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlı uzun ömürler nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gençlerimizi, çocuklarımızı senin yolundan ayırma ya Rabbi. Habibinin yolundan ayırma ya Rabbi. Sırat-ı müstakimde daim eyle ya Rabbi. Gazaba uğramışların yolundan uzak eyle ya Rabbi. Azıp sapmışların yolundan uzak eyle ya Rabbi. Kalplerine Kur'an sevgisini yerleştir ya Rabbi. Vatan sevgisini yerleştir ya Rabbi. Ezan sevgisini yerleştir ya Rabbi. Evladı iyaline, gençlerine, çocuklarına sahip çıkmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Onları peygamberi bir ahlak ile yetiştirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifalar ver ya Rabbi. Dertlilerimize devaları ihsan eyle ya Rabbi. Borçta ve sıkıntıda olan kullarına kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sıkıntılarımızı asan eyle ya Rabbi. Birbirine yardım eden kullarından eyle bizleri ya Rabbi. Habibin Muhammed Mustafa buyuruyor ki, müminler bir bedene benzerler. Bedenin, vücudun herhangi bir organında bir rahatsızlık olduğu zaman bütün beden nasıl rahatsız olursa, Müslümanların da dünyanın neresinde olursa olsun başına bir sıkıntı geldiği zaman bütün Müslümanlar onu hisseder buyuruyor Efendimiz. Bu hadisi şerife göre amel etmeyi, yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen şuradaki mümin kullarını umduklarına nail eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Niyetlerini makbul eyle ya Rabbi. Şu mübarek mekanda Beytullah'ın şubesi, Mescid-i Nebevi'nin şubesi, Halid İbni Zeyd, Mihmandarı Resul, Hazreti Eyyub el-Ensari'nin hemen yanı başında dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Tevbelerimizi makbul eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Dualarımızı Arafat, Müzdelife'de, Mina'da, Kabe'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olan duaların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için, mazlumların en kısa zamanda Filistin'de, Gazze'de, Hindistan'da, Keşmir'de, Arakan'da, Irak'ta, nerede mazlum varsa onların en kısa zamanda bu zulümden kurtulabilmeleri için, Allah rızası için El Fatiha.